Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün önce bir şey söyleyeyim. Bak arkadaşlar, unutuyorsunuz galiba dediğim gibi. Ben söylediğimde abone sayısı 5 oluyor. Söylemediğimde 1 oluyor. Abone olursanız sevinirim. Olmazsanız canınız sağ olsun tekrar. Ve Aykan Minecraft tekrar sunuyor. Umarım eğlenirsiniz. Hadi başlayalım. Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün zombi bilmem ne serisine devam ediyoruz. Şimdi bunları yanlış koymuştum zaten, söylemiştim. Ama kimse bir ceza yazmamış. Siz kaybedersiniz. O yüzden şey yapmadım. Nasıl desem. O yüzden umursamadım. Kimse bir şey yazmamış çünkü. Yazarsınız sanmıştım. Sıkıntı yok. Benim işime gelir. MLC atmayı zaten istemiyordum. Şuradan hemen bir çıkalım. Şurayı 9'a 9 kıracağım böyle. Dur. Bu yeter. Zombilerin sesi fazla çıkıyor. <clears throat> Videoları artık aksatmıyorum. Fark ettiniz zaten. Videoları artık asla aksatmıyorum. Her zaman videomu çekiyorum. Sizin için de videolar çekiyorum. Kendim için de çekiyorum. Hem eğleniyorum hem eğlenmiyorum. Nasıl oluyor sorgulamayın. Eğlenmememin çoğu zaman sebebi de şu. Yani çünkü videoda hem konuşuyorum hem de oynamaya çalışıyorum. Oynamaya her çalıştığımda da şey oluyor. Nasıl desem. Ama yine de bırakmayacağım ben bu YouTube'u. YouTube'yi. Tam baksayı tutmuş en alttakinde. Birazdan gidip şey alacağım. Şurada bir yatalım. 10. güne geldik. Korku serisinde de 10. gündeyiz şu an. 10. gün için size bir sürprizim olurdu da siz ne isterseniz yapayım. Ama sizin ne isteyeceğinizi bilmediğimden dolayı bir şey yazarsanız korku serisinde o istediğiniz şeyi yaparım. Söyleyeyim. Şuradan şöyle. Şöyle. Modları isteyen olursa Instagram'a gelip bana yazabilir. İstemiyorsanız da kendiniz arayabilirsiniz. Zaten bulmalar o kadar zor modlar değil. Yani Büyük ihtimalle vampir modu veya sallıyorum bak. Zombi şeyi yazsanız, ben zaten bazı videolarda adlarını gösteriyorum. O adı yazsanız zaten direkt çıkar. Yani beni düzenli izleyen varsa zaten biliyordur o şeyimi. Bazı videolarımda şeyi gösteriyorum, modları. İlk bölümlerde çoğu zaman. Modları gösteriyorum veya adlarını söylüyorum. Hatta şimdi şu şey zombi modunu göstereyim. <clears throat> Zombi modu şu. Nerede o? Şu. Yazarsanız çıkar diye düşünüyorum. Çıkmazsa bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. <clears throat> Şimdi kum arıyorum. <clears throat> Bir dakika. <clears throat> Şimdi kum arıyorum. Çünkü camları bitireceğim. Ardından ne yaparım? Ardından bilmiyorum ne yapacağımı. 10 tane camım kalmış zaten. Bu serileri seviyorsunuz anladığım kadarıyla. Bence evet. Bu serilerden o yüzden şu anlık gitmeye devam ediyorum. Ama her zaman, çoğu zaman doğrusu dediğim gibi benim ekmeğim tam da var. Önceki seri diyorum. Neyse. Her zaman dediğim gibi isterseniz bana bir seri önerebilirsiniz. Şu seriyi yapar mısın gibi gibi. Ben yani derseniz ve modları bulursam yaparım. Bulamazsam yazarım. Derim ki modları bulamadım, verirsen yaparım derim. Vermezsen de yapamam. Yani o şekil. İsteyen öyle bir seri olursa, istenirse yaparım. Şöyle gitmeye devam ediyorum. Etrafta bir şeyler arıyorum da hiçbir şey bulamıyorum. Yolu biliyorum bu arada. O yüzden rahat rahat gezebiliyorum. Bilmesem büyük ihtimalle gitmiştim. Suyun altından da kumu bulabilirdim. Ben neden bu kadar uzaklaştım ki? Bir de şaka gibi kum yok. Evi bulamazsam şöyle bir sorunumuz olur. O da bütün geceler yatmam, yatamam. Yatamam. Heh, buldum. Burada da yok. Heh, şu kenarda var. Sonunda be.
Bu serilerin devamını istiyorsunuz. Anladığım kadarıyla beğeni yağmuruna tutuyorsunuz çoğu zaman. Yağmuruna demeyeyim de. Abartırım. Beğeni atıyorsunuz. Bu da beni mutlu ediyor. Teşekkürler. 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 Bu serileri sevdiğinizi evet, konuşmayı unutan ben. Fark ediyorum. O yüzden ben de bu serilere devam ediyorum. Devam etme için yani mutlu oluyorum. Siz beğendiğinizde veya yorum attığınızda. Yani en küçük bir yorum bile beni mutlu ediyor. Acaba niye? Oh. Şimdi kaç şey olmuş bakayım. İkisi 41 yeter mi ki? Sanmıyorum. Şuradan kazmaya devam edeceğim. Şuradan az bir şey daha kırayım. Tam yeterli olur ya. Bir stek yeterli olur diye düşünüyorum. Bakayım. Aynen. Telefonum ısınıyor. Neyse. Aa, burada arı kovanı var. Şimdi eve doğru yürümeye başlayalım. Ne olur olmaz ben kırık taş elimde tutayım. Arkamdan önümden zombi creeper atan, şarjlı creeper atan bir zombi gelirse kaçarız direkt. Ye şunu. Merhaba tavuk. Bu kar biyomunda bulunmuyor muydu? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Allah, korktum. Anlık anlık korku. Yoldayım, gidiyorum. Bütün bütün şarkıyı unuttum.
Neyse. Yoldayım, gidiyorum. Eve dönmeden burayı bırakmayı düşünmüyorum. Ver şunu da. Ayaküstü şey de topladım biraz. Ne güzel şey. Oo, burada da kum varmış. Ben körüm. Koy şuraya. Koyduğum yere bak. Neyse. Ehem. Videolarda konuşmam eğlenceli olmuyor belki de, bilmiyorum. Arka plan zaten ben önemsiyorum çoğu zaman. Yani artı mıydı bir de? Konuyu değiştirme halime bak. Neyse. Hadi bulalım artık şunu. Giriyorum. Aha, geldik eve. Biliyordum yolu unutmadığımı. Acaba bu kanyonu gidip evimle bağlasam ne olur? Yani ta şuradan böyle bir yol yapsam. Orada benim şeyim olsa. Büyük bir mahzenim olsa nasıl olur? Güzel olur mu acaba? Bunun için ben iki bölüm ayırırım ha, söyleyeyim. İsteyenler olsa söylesin. İstemiyorsanız da neyse, boşver. Baksanıza buradan bile cam var. Şuradan hemen girelim eve. Ekmek daha zeki çıktı benden. 22. Şunu şöyle 3'e böleceğim. Buna 39 tane. Çüş. Buna da 21 tane. Bunu dışlamıyorum çünkü hem hiç daha yakmamıştı hem de odun kömürü kullanıyor. Odun kömürü daha az vermiyor kesinlikle. Of.
Neyse. Şu tepe bitti neredeyse. Şükür. Yani. Hemen şuradan yeni bir kazma yapalım. Kafama zombi atlaması yok mu Creeper'la? Öyle bir şey olursa bu seriyi bir daha asla başlamamak üzere sona erer söyleyeyim. Acaba niye? O kadar şanssızsam yani. Mantıken ben YouTube'u bırakayım. Buraları kırdım şöyle. Bir tane kaldı. Hadi gidelim onu da alalım. Aldım. Tam da bir tane aldım ya. O farklı konu. Burada değil mi? Hıy, çok güzel oldu. Bura çok güzel oldu. Yoldayım. Neyse şimdi buradan kırmaya başlayalım. Bu kadar yetmeyecek tabii ki. Ne bekliyorum? Neredeyse bu tüm tavan direkt. Tavanı ben direkt sökmüşüm başta. Allah, bura değil. Bura mı? Başlangıcı nere buranın ya? Dur. Buradan şimdi bir dakika. Bir dakika ya, benim beynim yandı. Şuradan ben bir şöyle iki blok kırayım. En iyisi. En son buraları ortaya getiririz. Daha çünkü çok yolum var. Şuraları kırdım. Yavaştan başlayalım. Niye yanlış yaptığımı hiç anlamadım, onu da söyleyeyim. 6 dakikada acaba burayı da bitirebilir miyim? Çok düşünmüyorum vallahi ama her neyse.
Hadi yolumuz az kaldı. Bu evi de bitireceğim. Burayı bitireceğim. Ardından siz istemezseniz bir şey demezseniz yani o kanyonu evim olarak kullanın. Bir de orayı bir mahzen olarak kullanacağım. Orayı köylü götüreceğim. Nereden bulacağım? Zombi köylü çevireceğim. Hiç şimdi ta şeyinden gidip köylü bulamam. Hemen şuradan tekrar çıkalım. Ve Allah şurayı kır. Merhaba zombi. Merhaba. Gece gece ben burada iş yapıyorum, adamlar gelmiş. Diyor va. Yok yok. Yo. Şuradan 7 tane koy, buna yeter. Merhaba. Onu kıramazsın. Neyse. Of, bir dakika. Kolum kaşındı. Odam da rahat bırakmıyor zaten sinekler. Şu an burada zombiler bırakmıyor. Umarım bu ses size gelmiyordur. Geliyorsa ben böyle işi. Hadi bitmek üzere. Çok az kaldı. Bu evde bitiyor. Ben böyle garip garip tasarımlar yapmayı çok seviyorum. Örnek tepe cam, bura cam ama ev taş. Evet. Çok zekice. Mükemmel bir beyine sahibim ben. Eskiden obsidiyen ev yapmış birinden ne bekliyorsun? Evet, yine kumum bitti. Ama bu sefer yerini biliyorum. Diğer bölüme kalacak bu evin bitirişi galiba. Uzatmak istemiyorum valla. Yeterse iyidir. Ne diyeyim?
Ve çok az bir şey kaldı ama yetmeyecek tabi. Hadi. Evet. Şimdi 6, 15 veya 16 tane kaldı galiba. Gelin videoyu uzatıyorum. Şunu bitirmek istiyorum çünkü. Çok uzatmayacağım. Hadi gidelim hemen alalım. Çıkalım. Merhaba, merhaba, merhaba. Hayatınız nasıl gidiyor? Beni 2 saniyede dövmeye çalıştınız galiba, iyi gidiyor. Gidin şunu bir yiyin ya, ne olacak? Ha bak herkes oraya geldi. Ben gideyim hemen kumlarımı alayım. Zaten çok da uzak bir yerde değil. Şüpheli. Yolu çok güzel biliyorum ya. Bir 20 tane, bir 25 tane kum alırım yeterli olur diye düşünüyorum. Doğru pişmeleri var. Altta zaten 3 tane var. <clears throat> Of, boz, bu burnum ağrıyor. Altta doğru hatırlıyorsam 3 tane var. Bir gider 20 tane alırım veya 25 tane alırım. Garantiye alayım. Boş ver. 25 tane alırım. Yeterli olur. Yanımda of, ben şunu niye unutup duruyorum. Sudan da alabilirdim. Ve bu normalden daha hızlı olur. Hı hı. Evet. Hemen şuradan gidelim. Kendimi riske atmak istemiyorum. Şu an sevdiğim serilerden biri bu. Diğeri de korku. Benim de tek yaptığım seriler bu. Ya şunlar da kaç oldu? 12, 13, 15. Allah, o ne, o ne, o ne, o ne? Boğuk. Boğuk bak seni boğarım. Çok zekice. Boğu tekrar boğacağım.
Aldım, bu yeterli olur. Değil mi? 20 tane var. Şurada biraz daha alayım. Risksiz hem. Bu gidişle bu video 25 dakikayı bulacak. Ben biraz uzanıyorum. Yoruldum. Ah. Gelin size God Bridge yapacağım. Şimdi yapamazsam ne güzel olacak. 3, 2, 1. Demiştim. Şuraya bir dahaki gelişimde tekrar yapacağım God Bridge. Orada köprü olacak. Çok zekice. Gelin buraya da yapayım. Okey. Artık bunu da yapmakta ustalaştım. Çok kolay ya God Bridge. Ben sonsuza kadar yapabilirim onu bu arada. Sonsuz blok verin yapayım. Doğrusu elim yorulana kadar. 23 dakika oldu video, mantığa bak. Evet, kiraz ağacımızın yanına geldik. Hiç de bir işe yaramıyor, duruyor ama. Keyfi tutuyorum. Evet, komple şu an camdan olan evimize geldik. Hemen şunları koy, hızlı pişin. İşim var. Şunu bekle. Şöyle ikiye ay. Burayı 7. 6. İnatla 3 tane koyacağım buna. 13 tane ne 3'ü? Hemen gidelim şunları da kıralım. Şimdi bekle. Sayacağım. 6 7 8 9 10 11 12 12. İki kez niye dedim sorgulamayın. Nerede bu? Odunum yok. Odunum kalmadı mı benim? Var.
Bir ara odun toplamam lazım. Sizle beraber hatta odun farmı yaparım bir ara. Şuradan ver. O kadar üşengeçim ki. 13 oldu zaten. 18 yeterli olur. Hemen çık çık çık. Ya niye gidiyorsun? Videoyu kapatacağım, dur. Ya. Oh şükür. Hemen bir şunları şöyle. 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 Sağlamasyon attım. Ehem, ehem. Bir dakika. Bunu keyfi yaptım. Neyse. Video bu kadardı. İzlediğin için teşekkürler. Bu dakikaya kadar izlediysen sana helal olsun. Daha da bir şey demek istemem. Yani video bu kadardı. Abone olursan sevinirim. Olmazsan canı sağ olsun. Bir video bu kadardı. Ne bekliyorsun? Ne? Hadi bay bay.